Ee, Kaan'ı bir yuvaya vermem gerek artık. Mihriban ablanın ne zaman işi çıksa ortada kalıyorum.
Doktoru izin veriyor mu peki yuvaya gitmesine?
Evet veriyor. Konuştum artık gidebilir dedi. Aslında çok daha önce gitmesi gerekiyordu ama hastalığı yüzünden...
Tabii tabii. Çok iyi araştıralım Şehrazat. En iyi yuvaya verelim Kaan'ı.
Günaydın. Biz geldik.
Günaydın.
Ne yapıyorsun sen? Günaydın Kerem Bey.
Günaydın.
Rahatsız etmiyor değil mi sizi?
Yok canım. Kankayız biz Kaan'la. Değil mi Kaan? Biz onunla denize çıkacağız, balıklar tutacağız.
Öyle mi? Ne güzel.
Biz Onur abiyle makarna yaptık biliyor musun?
Makarna mı? Nerede?
Biz de. Ama çok kötü oldu. Yemedik, bize söyledik.
Bir dahakine kitaba bakıp yapacağız değil mi Kaan?
Hadi oğlum artık çalışalım biz biraz değil mi? İzninizle.
Anne ben susadım.
Tamam oğlum içeriz.
Mihriban Hanım Donetsk'e gidince Kaan'a ben baktım.
İyi vakit geçirmişsinizdir.
Hmm.